Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün Rocket League oynuyorum. Oyunu Epic Games üzerinden oynuyorum. Oyun şu an Epic Games'te ücretsiz. Siz de Epic Games'i indirip oradan Rocket League'ini ücretsiz bir şekilde indirip oynayabilirsiniz. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hayır. Tut lan. Allah, tutamadık ya. Çok basit gol yedik. Çok. Çok basit gol yedik. Bu çok basitti. Ama al bakalım o zaman. Evet, maçımız başlıyor. Bol şans. Ve gol mü? Nasıl gol değil o ya? O zaman bu gol. İlk golümüzü attık. Yine mi AFK'sınız ya? Bana gelenler de bugün hep AFK. Evet. Adam AFK diye bir şey bari. 1-1 oldu, güzel. Adam ben geldim dedi. Sakin ol ya bakalım. Gel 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 gel. Ve ay, köşeye çarpmasa goldü be.
Gel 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 gel. Hop. Çok gitme. Re. Ah be, nasıl girdi o ya? Girmemesi lazımdı halbuki. Şimdi çok merak ettim nasıl girdi. Anladım. Tutamamışız. 2-1 oldu. Olsun. Bir şey yok. Hadi sığamadık. İkimiz de patladık. Oo, patlamış beni. Aha. Hayır. Hadi. Güzel. Tam da yamulacak zamanı buldun araba. Taklatacak zamanı buldun. Şükür oldu maç bakalım. Ama ben bitiremeden bitmez. Evet. Böyle atarız. Böyle çıkıyorsun sana. Nasıl vuramadım ben onu ya? Aha. Gol attı valla. Topu göremedim ya. Bakalım bir şey deneyeceğim sana. Şöyle.
Vuramadık işte. Oo, 5-2 oldu maç. Turbo alayım derken golü verdik. Uzaklaştıralım topu şöyle. Hadi be gir. Girmen lazımdı ya. Aha, adama orta verdik. Güzel. Tamam Allah'tan. Gir artık. Allah Allah. Lan neler kaçırdık ya. Bu girmez tabii, şu köşeye vurduk. Gol mü? Gol bence bu. Bu da gol olsun artık. 5-3 kaybettik. Çok güzel gol attık ama işte. Çok gol kaçırdık. Köşeye girer mi? Evet. 5-3 kaybettik. Sağlık olsun. Adamı tebrik ederim. Güzel oynadı. Deminki arkadaş değil mi bu ya? Efi. Bakalım. İtalya bayrağı var sanki arabasında. Hop nerede? Burada. Hop vuramadık. Aynen deminki arkadaş. Rövanş maçı. Rövanş ya. Hadi rövanş maçı olsun bakalım. Demin güzel yendin bize de. Allah var. Evet. Yine ilk golünü attı.
Yemedi valla. Kurtardı. Bu arkadaş iyi oynuyor ya. Yalan yok, Allah var. En azından benden iyi yani. Hayır. Tut lan. Allah, tutamadık ya. Çok basit gol yedik. Çok. Çok basit gol yedik. Bu çok basitti. Ama al bakalım o zaman. Blokladı ama olsun. Şöyle orta açalım. Hadi be. Vuramadım vallahi. Tüh. Oo, gole çıkmışım. Kanka. Helal olsun. Yine geç kaldık. 3-1. Köşeye girer mi? Ah be. Köşeye denedim bu sefer de. Yemedi. Nasıl vuramadık ya? Koskoca kaleye. Kanka sen de hemen gole çıkıyorsun ha. Böyle olmaz. Bir boş bırakıyoruz. Nasıl ya? Hadi. Hadi bakalım son anda güzel. Gir be. Yani ne çıkardı adam. Hayır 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 hayır, güzel. Yemedi. Nasıl vuramadık ona ya? Bas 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 turboya. Topa vuramıyoruz dik.
Top nerede lan? Top göremedim ha. Adam bizim kalede topla oynuyor. Biz daha topu göreceğiz. Yani son saniyede ikinci golümüzü attık ama yine bir farkla yenildik. Deminki oyun iki farkla yenilmiştik. Bu oyun bir farkla. Tüh. 4 saniyede bir gol atabilir miyim acaba? Bir atarsam efsane olur aslında. Hadi bakalım. Ah be. Atsaydım çok iyi olurdu da. Yine yenildik. Rövanşta bile yenildik adama be. Vallahi helal olsun. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Serinin devamının gelmesi için videoyu beğenip abone olursanız sevinirim.